Evet arkadaşlar, çok kar yağmıştı. Kar yağışı şu anda dindi. Arabaya atladım. Güneş de açtı. Ee, ben yola çıkıyorum. İnşallah gezeceğimiz yerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk kar yağdı, kızaklar çıktı. Burası yolumun üstünde. Bir buraya bakalım. Ama makine çalışmıyor. Ama çocuklar başlamış bile kızak kaymaya. Evet, daha fazla bir kalabalık yok. Burası normalde, şimdi bu kar bir iki gün kalsın, bayağı kalabalık oluyor. Neyse, ben yine devam edeyim. Bizim böyle büyük bir pist var. Aman düşmeden. Ee, kar yağmaya devam ederse şayet, karda kalırsa oradan da bir video yapma niyetim var.
Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? Don't you think we're done?
Evet dostlar, burası e, yolumun üstündeydi. Burayı da size göstereyim dedim. Abo. Bizim şehir <laughs> merkezde e, kar erimeye bile başladı. Burası iki yüz metre, üç yüz metre falan olduğum yerden yükseklikte. Yani burada aşağı yukarı bir yirmi santim kar yağmış. Burası güzel bir kayak merkezi. İşte burada bir tesis yok. Ee, burada kendiniz işte kayakla, kızakla yukarı yürüyüp aşağı kayıyorsunuz. Ama şu tarafta çok büyük bir tesis var. Kayak tesisi var. Şimdi orası büyük ihtimalle ta kapalıdır. Çünkü bugün ta ilk karlı gün. Bu kar kalırsa, şayet erimeden kalırsa, e, orada da size güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben yoluma devam ediyorum.
Selamün aleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir bölüme ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine geçen haftaki gibi güzel bir köyde bir gezinti yapacağız. Sıfır köy. <laughs> Ben, ben sıfır, böyle mahallelere sıfır köy diyorum arkadaşlar. Niye? Yani bir sene, bir buçuk sene içinde böyle bir köy oluşuyor. Şimdi hem burayı gezelim, hem ben size niye sıfır köy diyorum buraya, onu izah etmeye çalışayım. Arkadaşlar bu gördüğünüz binaların hepsi bir buçuk sene içinde yapıldı. Yani hep yeni. Sahipleri, bunların sahipleri de öyle yani ahım şahım zengin insanlar değil. Normal çalışan vatandaş. Yani burada tahmini bir bina büyüklüğüne göre yani altı yedi yüz bin euroya mal olur. Neyse onu zaten geçen sefer az çok anlatmıştım maliyetleri. Şimdi arkadaşlar burada arsayı nasıl alıyorsunuz? Arsa gerçekten her zaman bulunmuyor. Yani ev yapmak için arsa. Yani böyle Türkiye'deki gibi, ne taraftan gitsek şu taraftan gidelim. Yani böyle Türkiye'deki gibi işte her yerden imara açılmış arsa bulamıyorsunuz. Öyle imara açma çok zor oluyor. Çok büyük, çok zor prosedürlerden geçiyor. İşte belediyede çeşit çeşit komisyonlardan geçiyor. Ondan sonra işte bazı bölgeleri imara açıyorlar. Niye açıyorlar? Çünkü halk çoğalıyor, talep var. İmara açtıktan sonra ilk önce bu altyapıları yapıyorlar. Ta satmadan önce. Yani yolları, işte kanalizasyonu, suyunu, ceyranı hepsi döşeniyor. Ondan sonra bu arsaları satışa çıkarıyorlar arkadaşlar. Satışa çıkarıldıktan sonra siz buradan bir arsa aldığınız zaman, burada benim öğrendiğime göre bir arsa yetmiş seksen bin euro. Yani siz buradan bir arsa aldığınız zaman belediye size şart koşuyor, diyor en geç diyor bir sene sonra, hani bir sene yine boş bırakabilirsin ama ondan sonraki sene buraya inşaata başlaman lazım, başlayacaksın. O şartla sana bu arsayı satıyor. Yani ondan dolayı burada yani sıfırdan bir köyün oluşması en fazla iki sene sürüyor. E, altyapısı zaten oluşmuş, yapılmış. Planı projesi belli. Herkes geliyor böyle arsasına kendine göre plan proje yaptırıyor. Kendi bütçesine göre de üstüne binasını yapıyor.
Şu gördüğünüz karlar ta bugün yağdı arkadaşlar. Sabahtan beri yağdı, yağdı, yağdı. Ben dedim bugün galiba video çekemeyeceğim. Şuradan mı gitsek? Yok, şu aşağıdan büyük bir tur atalım. Bugün galiba video çekemeyeceğim. Çünkü buraya çekmeyi, e, planlamıştım. Çok güzel bir yer, çok güzel bir köy burası. Sıfır köy yani. Bir çıktım iki kere. Aa, imkanı yok. Shorts, son yüklediğim shorts videoya bakabilirsiniz. Ne biçim fırtınalı kar yağıyor. Ondan sonra aniden bir baktım güneş açtı. Yani Almanya'nın havası böyle arkadaşlar. <laughs> Yani sağı solu belli olmuyor. Şimdi dostlar buraları geziyoruz ama size böyle hani, e, yanlış veya yalan bir hayal için girmeniz için bunları ben size göstermiyorum. Sadece görün, bilgi sahibi olun diye. Baksanıza adam bahçesini ne güzel yapmış. Kış olduğu halde bakımlı. Yani kış bahçeleri de var. Yaz bahçeleri de var. Şu karşıda gördüğünüz tamamen ahşaptan yapılmış bir ev. Şu açık mavili olan. Evet arkadaşlar, hani bu evlerin de gerçekten bir maliyeti var. Ve maliyeti de Almanya şartlarında bile olsa bayağı çok. Şimdi dostlar, buradaki yapılan evler, e, peşin fiyata mı yapılıyor? Tabii ki hayır. Burada peşin fiyata kimse ev yapmaz. Hep krediyle. E, krediyle tabii ki. Siz ilk önce projenizi oluşturuyorsunuz. O projeyle bankaya gidiyorsunuz. Banka size teklif sunuyor. İşte faizidir falan. Biraz böyle pazarlığını yapıyorsunuz. yüzde yirmi öz sermayeniz olması gerekiyor. Mesela yedi yüz bin euroluk bir projeyle gittiğiniz zaman yüz kırk yüz elli bin euro kendi sermayeniz olması gerekiyor. Size o zaman işte yedi yüz beş yüz altmış bin euroluk kredi veriyor. Bir de bu kredi, e, verdikleri zaman arkadaşlar bütün yaptığın işleri, e, bütün harcadığın paraları belgelemen gerekiyor. Hani belgelemen derken faturalaman gerekiyor. Bankaya işin sonunda göstermen gerekiyor. Yani bu parayı ben bak inşaatı yaparken harcadım diye. Yani böyle bir sistem işliyor burada. E, o yüzde yirmi de öz sermayeyi toplamak, o da gerçekten her yiğidin yapabileceği iş değil. Burası nereye gidiyor? Neyse gidelim buradan kardan doğru. İşte burası da köyün sonu.
Yani uzun lafın kısası, yani herkes böyle ev yapmıyor, yapamıyor. Burada yaşayan insanların çoğu kirada yaşıyor Almanya'da. Ama bazıları ne oluyor arkadaşlar? Bir zorluk sizi ev sahibi yapıyor. Nasıl zorluk? Yani kiralık ev bulması gerçekten çok zor. Yani arayanlara sorabilirsiniz. Gerçekten çok zor. Hele isminiz bir de Ahmet Mehmet'se, Türk ismi ise o zaman daha da zor. Şimdi bu yerel küçük şehirlerde falan o kadar problem yok. Ama biraz böyle metropollere gittiğiniz zaman büyük şehirlerde, buradan doğru gidelim. Ee, büyük şehirlerde problem büyük arkadaşlar. Şuradan aşağı gidelim. Oradan doğru geldiydik çünkü. Hani orada bazıları bu zorluklar insanı ev sahibi <laughs> yapıyor. Yani lan diyorsun, sizinle uğraşacağım en iyisi ben bir ev alayım, ev yapayım. Bir de burada evlerin e, maliyetlerini yükselten, yani kendi kafanıza göre şu ma- malzemeyi kullanacağım, bu malzemeyi kullanacağım diyemiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Mesela dış duvarın bir normu var. E, iç duvarların normu var. Yalıtım kaç santim olması gerekiyor. Onun normu var. E, son demiştim. E, elektrik lambaları nereye gelecek? Prizler nereye gelecek? Kablolar e, nasıl çekilecek? Hepsinin normu var. Özellikle elektrikte e, norm çok önemli. Yani mesela siz şimdi e, kafanıza göre e, e, mesela priz yerleştirdiniz evi yaparken. Farz edin ki o duvarda bir problem çıktı. Ya bir kalorifer borusu patladı, bir şey oldu. O delik delmeniz gerekiyor. Yani o kablonun nereden geçtiğini bilmiyorsunuz. Bir kabloyu deldiğiniz zaman komple evin elektriği gidiyor zaten. Bunu önlemek için elektrik kablolarında, prizlerinde, şalterlerinde hepsini bir norma koymuşlar. Yani durum böyle dostlar. Arkadaşlar Almanya'da gerçekten yazı, kışı belli olmuyor. Aha bak anten var. Ne anteni bilmiyorum da şeye benziyor. Telsiz antenine benziyor. Yani karı kışı belli olmuyor. Ben çocukken e, şehirlere, şehir merkezine kepçe girerdi. Kepçe karları temizlerdi. Bazı kışlar oluyor hiç kar yağmıyor. Ilık geçiyor. Ondan sonra yazlar oluyor. Yaz yüzü, güneş yüzü görmüyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, umarım bu kısa tur, kısa bir mahalle turu veya köy turu ne derseniz deyin hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like bırakırsınız. Yeni geldiyseniz bir de abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.